Türkçe'de sıfat fiil ekleri an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş şeklindedir. Ancak mez, ar, dik, ecek, miş ekleri aynı zamanda kip eki görevini de üstlenir. Bu ekler eğer bir varlığın özelliğini verecek biçimde kullanılırsa sıfat fiil eki, şahıs ekiyle birlikte cümlenin yüklemi olarak kullanılırsa kip eki olur. Örneğin, eskimiş eşyaları değiştirmeye karar verdi cümlesindeki eskimiş sözcüğü eşyaların özelliği verdiği için sıfat fiil görevinde kullanılmıştır. Evdeki eşyaların çoğu eskimiş cümlesindeki eskimiş ise kip eki alıp cümlenin yüklemi olmuştur. Buna göre hangisindeki ecek acak ekinin işlevi diğerlerinden farklıdır diyor sorumuz. Ortada konuşulacak bir şey kalmadı da nasıl şey konuşulacak şey. İsmin özelliğini verdiği için sıfat fiil. O sevilmeyecek bir insan değildi. Nasıl insan sevilmeyecek insan. Yine ismin özelliğini verdiği için sıfat fiil. Haber gelecek bugün veya yarın. Burada devrik bir cümle. Bugün veya yarın haber gelecek biçiminde bu zaman belirttiği için, kip belirttiği için nedir? Çekimli fiildir. Belli oldu mu gezilecek yerlerin listesi? Nasıl yer? Gezilecek yer. Yine ismin özelliğini verdiği için sıfat fiil görevini üstlenmiş. Evet, o zaman A, B ve D seçeneklerinde sıfat fiilken C seçeneğinde çekimli fiil görevini üstlendiği için sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.